Evet değerli dostlar, bugün çok değerli, çok kıymetli, Van'da kuşçuluğuyla, kişiliğiyle nam yapmış değerli televizyoncu Fatih abimizin misafiri olduk. Van kuşu nasıl olmalı, kuşçuluk nasıl olmalı, kuşçuluğun adabı, örfü, adeti nedir gibi soruların cevabını Fatih abiye yöneltip cevabını alacağız. Fatih abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin kıymetli kardeşim.
Nasıl Fatih abi, iyi misin?
Allah senden razı olsun, hamdolsun.
Fatih abi kısaca bir kendini tanıtabilir misin bize?
Ben adım Fatih, soyadım Tuncay. Van doğumluyum, Van'da oturuyorum. 56 yaşındayım. İşte çok uzun sürelerdir bu kuşla uğraşıyoruz. Hobimiz, hevesimiz. Bununla zaman geçiriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz işte.
Fatih abi kuşçuluğa ne zaman başladın?
Kuşçuluğa ilkokul zamanlarından bu yana saklıyorum. İşte bazen bir ara verdik, o şekilde devam ettik. En son bu 33 yıldır devam ediyorum. Yani hiç yapmadım, hiç aralıksız bırakmadan.
Arası devam ediyorsun.
He vallahi bayağı bir zamandır devam ediyoruz işte.
Fatih abi seni kuş beslemeye iten sebep neydi? Nereden esti yani, niye bir kuş besleyeyim dedin?
Ben kuş besleyeyim demem rahmetli abimin sayesinde oldu.
Neyden etkilendin?
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet etsin.
Rahmet ölmüşlerinize bu iki tane kuş tutup getirdi ile o şekilde başladık kuşçuluğa. Bu şekilde bir heves olarak kaldı üstümüzde. Devam ediyoruz.
Fatih abi, benim küçüklüğümden bu yana hatırladım. Senin bir duman damarın var idi.
Evet. Halen de devam ediyor.
Halen de devam ediyor. Bu damarın var değil mi abi?
Aynı. Bu kuşlarımın hepsi onlardandır. İşte 33 yıldır aynı bu kuş üzerine devam ediyorum. Yani hep onların damarıdır.
Bu şu an gördüklerimiz hepsi duman damarıdır değil mi Fatih abi?
Hepsi onlardandır. Evet.
Hiç kırılmadan
İçinde kırılan yok. Sadece bir Arap damarı var içinde. Onlar da ayrı işte. Onun dışında diğerleri hepsi ben bir 2-3 kuşun cinsinden gelen yani uzun bir süre. 33 yıldır aynı kuşu saklıyorum yani.
33 yıldır bir damar hiç bozulmadan gelmiş bir nesil var burada maşallah.
Aynı. Aynen o şekilde. Aynen o şekilde devam ediyorum yani öyle.
Fatih abi, böyle bir damar bulmak çok zordur. Herkeste olmaz.
Vallahi aynen.
33 yıl bir fiil aynı kuşları beslemek, saklamak, bozmadan ırkını.
Yani sabır etmek aslında. Kuşçulukta en büyük etken sabırdır. Yani sabır etmedin mi istediğin damarı zaten ne kadar da iyi de olsa sonunu beklemediğin zaman insanlarımız zaten çoğunlukla oradan yanılıyor. Bir kuşun sonuna bakmadan başına bakıyor. Mesela yavruyken uçuyor ya da uçmuyor. Ona göre mesela bir değerlendirip kuşu o şekilde besliyor ya da bozuyor. Yani bir de insanlarımızın elinde olan bir şey.
Yani kısacası senin tavsiyen bir kuş beslediğin zaman ilk uçuşunda o kuşu değerlendirmemek.
Aynen.
Kuşun sonunu görmek, onun da yavrusunu, yavrusunu, yavrusunu görmek lazım ki gerçekten iyi bir damar mı kötü damar mı karar verebilirim değil mi abi?
Sonunu beklemek. Muhakkak öyle. Öyledir. Yani bu kuşu ilk beslediğinde hemen karar verirsen sen yanılırsın orada.
İlk uçuşta kuşu hemen kötü diye kötüleyip atmak hoş değil.
Onu değerlendirmeyeceksin işte o şekilde. Tabii. Yani onu o şekilde değerlendirdiğin zaman sen sonuca gidemezsin. Yani kuşun elinden çabuk çıkarırsın. Bu sefer yok bu iyi değil, bu kötüdür deyip mesela kendi kafana göre onu yönlendirirsen sen orada yanılırsın. Yoksa kuşun sonunu beklemek lazım.
Sabret. Fatih abi, eskiye kıyasla şimdiki kuşçuluğu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi eskide birbirini tanıyan mesela bir de bir saygı çerçevesinde saklama vardı. İnsanların birbirine olan saygısı, sevgisi daha farklıydı. Şimdi günümüzde birçok insan mesela tutup da kuşları mesela saklamadığı halde ya da saklayıp da götürüp başka arkadaşlarına vermesi, kuşu sana vermemesi, bu tür olaylar oluyor. Eskide o yoktu mesela. Adam giderdi mesela derdi bendedir kuşum bu şekilde, ya derdi parasını ver ya bir tane kuş ver al götür. Bu şekilde giderdi.
İlla ki kuşunu alır evine getirirdi.
Aynen verilirdi. Bir eşin bir dostunu araya bırakırdın yine muhakkak sana yani o kuşu geri alırdın.
Şimdi paranla da kuşunu geri alamıyorsun.
Bu şekilde adam zaten yakın komşu bile tutuyor, saklıyor diyor, tutmamışım gibisinden.
Sanki bir kuş değil de yerde bir tane altın bulmuş gibi seviniyor, saklıyor bu kuşu.
İşte bir yumurta sonuçta. Şimdi ne kadar kim kuşunu severse kendi sahibi kadar sevemez. Bir o olayımız var.
Doğrudur.
İnsanımızda da o sıkıntı var şimdi şu an günümüz insanlarında o başladı. Gençlerimizde biraz bir o şekilde bir saygıya dayalı bir şeylik var.
Yani eski saygı da kalmamış işin doğrusu.
Bilinçsiz bir yetiştiricilik var aslında abi.
Bilinçsiz. Şimdi bir de çevre, o etkenler var işte üzerlerinde, arkadaş çevreleri. Onu o şekilde yönlendirince bu sefer çocuklarda da şöyle aileden gördüğü mesela. Ha yapmayan zaten yapmıyor.
Evet.
Saygısı olan mesela düzgün yetişmiş gençlerimiz var yani onlara hiç diyeceğimiz bir şey yok. Zaten onlar örflerine, adetlerine yani şeye bağlı yani görmüş, geçirmiş insanların çocukları. Yani öyle olunca da bir sıkıntı olmuyor zaten kuşçulukta.
Doğrudur abi. Biz gerçekten de kuşçuluğu Fatih abi gibi değerli abilerimizden öğrendik. İlk başta bizim Celal abinin yanında yetiştik. Fatih abi de bizim Celal abimizin dostudur, kardeşidir. Küçüklüğümüzden bu yana Fatih abinin yanındayız. Kuşçuluğu da, efendiliği de, saygıyı da, sevgiyi de, emeği de biz Fatih abi gibi değerli abilerimizden öğrendik.
Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun, kendisi de gerçekten çok kıymetli, çok değerli bir yetiştirici. Van'da insanlar arasında gerçekten de güzel bir değer kazanmış. İnsanlara kendisini kanıtlamış hem kişiliğiyle hem kuşçuluğuyla Van halkı tarafından sevilen, sayılan bir abimiz, bir üstadımız aslında Fatih abimiz.
Allah sizden razı olsun.
Fatih abi bu elindeki kuşların herhalde senin çok eski kuşların, bir de bunların yaşları bayağı da bir büyük olsa gerek.
Var. Yani bunlar 15-16 arasıdır.
Kaç yaşında buna Fatih abi?
Ama daha yaşlıları da vardı mesela. Geçen sene en son ölen kuşlarım 22-23 yaşına yakındı. O da artık da uğurlanmıştılar hayvanlar.
Fatih abi yani güvercin kuş 20 yılın üzerinde demek yaşayabiliyor ömür olarak.
Yaşlılıkta. 20, yani ortalama 21 diliyor. Yani şey olarak normal bilimsel olarak şey yapıyor ama düzgün baktığın zaman biraz daha böyle bir yemene suyuna dikkat ettiğin zaman daha da 22-23'ü buluyor yani.
Senin gördüğün en uzun süre yaşayan kuşun 23 yıl yaşayan kuşun oldu, o da geçen sene öldü.
Ben 23 vardı bende. O da geçen sene öldü. Vardı he. Yani yaşıyor kuş aslında düzgün baksan bakma yani bakıma bağlı insanların yani daha doğrusu yani ben yemine suyuna dikkat ettiğin zaman onda bir şey oluyor yani.
Bakıma bağlı. Çünkü ben karşılaştım kaç tane ortamda ya güvercin en fazla 10-12 yıl yaşar ölür dediler.
Değil, değil, değil. Var, bende vardı çünkü ben yani kendimde gördüğüm için ben diyorum ben öyle.
23 yıl bir fiil yaşayan güvercinin oldu abi.
Var, var, var.
Şu anda elindekiler de bir 15-16 yıllık kuşlar hala.
Aynen öyle. Yani yaşlı kuşlardır. Ama şimdi ortama bağlı bir de çoğunlukla yani. 15-16 demelerinin sebebi ortamına göre.
Tabii.
Sağlıksız bir ortamda olduğu zaman kuş ister istemez nasıl bir şey oluşuyor.
Şartların da önemli, bakımı da önemli.
Tabii, tabii.
Maşallah Fatih abi bu kaç yaşında zihirleri falan çıkmaya başlamış bu kuşta.
Bu 16-17'nin üstündedir. Yani o civarda tam şey olarak hatırlamıyorum yani. O civarlarda bir şeydir.
Tahmini olarak bir 17 yaşında var bu.
Var, var. Var yani yaşlı artık yani ağız yapısından zaten bu ağız kenarındaki o zigillerde zaten baksana belli olur.
Evet doğrudur. Kuşun ağzının üzerinde etrafında zihirler çıkmaya başlamış.
He.
O da kuşun ne kadar yaşlı olduğuna dair birer kanıttır.
Yani aynen öyle.
Göz etraflarında falan. Fatih abi bir fiil 35-40 yıldır aynı damar kuşları besliyor. Fatih abi sen o kuşları nasıl almıştın? Bize bir anlatır mısın? Güzel bir meselesi vardı onun.
Evet. Şimdi kuşçuluğu bıraktım. Buna 34 sene önce tabii belli bir ara düştü araya, bir sıkıntılar oluştu. Biraz ara verdikten sonra şimdi gittim kuş almaya karar verdim.
Kuş almaya karar verdiğimde gittim mesela bu kuşların nesli 34 sene önce gittim. Allah rahmet etsin. Şu an aldığım arkadaş da vefat etti trafik kazasında.
Amin.
Allah ona rahmet etsin.
Amin.
Gittim bir hafta 10 gün bunun görmeyeceği bir şekilde oturdum. Mesela kuşları uçuruyordu. Gittim izledim. Kuşları izlediğim zaman içinde iki tane çok hoşuma giden kuş oldu. Bir hafta 10 gün geçti, adamın kapısına tabii gittim. Dedim ya kuş satmıyorsun. O da satıyorum dedi. Bana çıkardı mesela normal kuşları. Ben de buna dedim ki ya bunlar değil de ben iki kuş istiyorum. Bana bunları sat. Yok dedi, satmıyorum bu kuşları tabii. Dedi seni başkalarının birileri mi gönderdi kuş alma? Bunları bildiğin kuşlar. Yok dedim, bilmiyorum ama dedim bu iki kuşu istiyorum. Gittim o zaman bundan bayağı bir uğraştıktan sonra iki kuşunu şey deyince bu sefer hepsini aldım kuşları. Toplu halde aldım. Dedim o zaman hepsini sat bana kümesi komple.
İki kuşa gittin, adamın kümesini aldın geldin.
Komple o iki kuş için gittim komple kümesini aldım. Getirdim o iki kuşun mesela yumurtladıkları zaman eş atmıştı. Zaten eşliydiler de ikisi. Bunları hepsi yumurtalarını sürdüm. Bu sefer öyle çoğaltmaya başladım. Şimdiki bu olan kuşların hepsi o iki kuşun nesli.
O demin içeride sohbet ettiğimiz konuştu dumanlar.
Evet, sıfır kelebek karakuyruklar.
Bu anlattığın meseleden
Aynen o kuşların yavruları. Bu 34 sene önceki bir şey.
Nesil.
Nesil.
nesildir. O mesele bize anlatmış oldun.
Hepsi onlardan gelme. Evet.
Bu kuşağın da geçmişi böyle.
Aynen öyle.
Bir fiildir de o kuşlar bozulmamış. Aynı nesil bugüne kadar gelmiş.
Aynı nesli saklıyorum.
İnşallah bundan sonra da Bahadır kardeşimiz devam ettirecek galiba.
İnşallah. Eyvallah varsa Allah bir herkese hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Amin. Size de onlara da eyvallah.
Artık ömrümüzün yettiği kadar devam edeceğiz. Öldükten sonra da artık gençlere.
Odur abi, bu da bir heves, bir tutkudur.
Ya güzel bir uğraştır. Şimdi sonuçta böyle güzel dostlarla bir araya gelmek vesile oluyor bize.
Allah razı olsun.
Güzel oluyor.
Kuşçuluğun en güzel yönü de budur. Böyle bir araya gelip sohbet etmek, muhabbet etmek.
Aynen odur. Yoksa bir kar amaçlı veyahut da bir ticaret amaçlı değil bu. Yani insanın mesela gününün geçmesi. Emekli bir insanız. Sonuçta evde oturuyoruz. Bir yerlere de gitmek istemiyoruz. Eşimiz, dostumuz mesela belli birkaç arkadaşımız, dostumuz var. Onların yanına gidiyoruz.
Evet.
Yoksa her tarafa da gidip mesela kahveye, evet oraya buraya da gitmiyoruz. Yaptığımız tek şey bu işte. Bir en kötü alışkanlığımız da bu olsun. Bir sigara bir bu.
Evet. Evet.
En güzeli de budur abi. Kötü arkadaştan da çok çok iyidir.
He vallahi öyle. Aynen öyledir.
Allah razı olsun. Fatih abi bizi kırmadı. Evine misafir etti bizi.
Allah sizden razı olsun. Baş göz üstüne geldiniz.
Allah kuşlarına, kümesine bereket versin. Allah kendisine can
Amin.
Allah sizden razı olsun.
sağlığı versin.
Amin, amin cümlemiz inşallah.
Allah ondan razı olsun. Sevdiğimiz, güzel, yürekli, temiz bir abimizdir. Allah onun ömrü boyunca yardımcısı olsun inşallah.
Amin cümlemiz inşallah.
Amin.
Başım üstüne geldiniz.
Allah kümesine
Başım gözüm kurban olsun.
Baş
bereket versin.
Amin.
tacısınız. Allah sizden razı olsun.
Fatih abi, bu yeni nesil yetiştiricilere anlatmak istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi şimdi yeni nesile ya şimdi tavsiye ne olur?
Tavsiyen ne olur? Daha doğrusu öyle söyleyelim.
Dürüst olmaları. Gerçekten yani kendilerini taşımaları. Bir kuş gelip geçicidir. Kuş sonuçta bir yumurtadır.
Yeni neslin de kendisini taşıyabilmesi için tabii büyüklerden, ebeveynlerden geçen bir şey de bu da. İnsanlar yani düzgün bir nesil yetiştirmesi için bilinçli bir toplum yetiştirmesi lazım.
Evet.
Buna dikkat etmek lazım.
Bir kuş için eli takla atmaya gerek yok kısacası abi.
Yok tabii ki de yok yani. Ne gerek var yani? Bir sonuçta bir yumurtadır yani bir şeyi yoktur.
Bir abisinin, bir dostunun, bir arkadaşının, hatta hiç tanımadığı bir adamın kuşunu tuttuğu zaman, adam kapısına gelip rica ettiği zaman kırmadan gerekse yanına da bir hediye vererek o abisine kuşunu verip göndermesi.
Aynen. Aynen odur.
En doğrusu böyle olur değil mi abi?
Ya odur. Şimdi işte günümüz insanı onu yapmıyor, yapamıyor. Eskiden o vardı işte, o dostluk vardı mesela. Mesela bizim eski dostlarımız, mesela Coşkun Usta gibi olsa bak mesela giderdik. Çocukluğumuz bir geçti. Recep yine aynı hakeza. Yani bugüne kadar bir kuş için bir tartışmamız, bir sürtüşmemiz olmamıştır. Mesela giderdik, bir aile olduk yani sonuçta bu kuş yüzünden birbirimizi tanıyoruz, evimize gidip onlar geliyor, biz gidiyoruz mesela bir şeyimiz kalmamış. Yani bilinçli olmak lazım her şeyden önce. Ya. İnsan olmak lazım. Bir kuş gelip geçici de kalıcı olan bu dostluk, bu muhabbettir.
Aynen öyle.
Yoksa bir şey yoktur yani kuşun.
Kuşa çok değer vermemek lazım.
Tabii ki yani muhakkak tabii ki.
İnsanlardan üstün görmemek lazım.
Yani kuş hiçbir zaman için insandan üstün olamaz yani.
Olmaması lazım zaten. Bu bir hobidir.
Öyledir de.
Severek insanların yaptığı bir uğraştır sadece.
Ya var bu da insanların kişiliğine bağlı. Mesela bazen içimizde kötü şey normaldir da her toplumda var, her yerde çıkıyor da. Ama öyle olmamak lazım. En güzeli iyilik, güzellik.
Fatih abi, Van kuşunda görmek istediğimiz özellikler nelerdir? Sen beslediğin kuşlarda mesela özellikle görmek istediğin özellik ne olması lazım? Seni tatmin etmesi açısından.
Şimdi Van kuşunun zaten kendi özelliği yani yüksek uçması, fazla saat atması, bir de yapısı itibariyle mesela renginin yapısı. Ya tabii kişiden kişiye değişiyor renk mesela o göreceli bir kavram ama mesela insanların kendi fazla şeyleri var değişik değişik. Mesela bazı şey seviyor, duman seviyor, birisi sıfır seviyor. Yani herkesin o şeyi farklı, renk o kadar şey değil de ama genelde kendi kuşumuzun mesela özelliği güzel takla vurması, fazla saat uçması, göyde yüksek uçması yani odur.
Bunları yaptığı zaman bizi tatmin etmiş olur.
Aynen öyle.
Fatih abi bir de tavuk kuyruk uçmaz diyorlar. Sende de maşallah eski bir ırk tavuk kuyruğun var.
Var.
Bize Bahadır onu getirirse bir anlatır mısın abi?
Olur. İçeride bak tavuk kuyruk yok mu?
Fatih abi bize bir tavuk kuyruğu anlatır mısın? Şu anki genel kanı insanlarımız diyor ki tavuk kuyruk uçmaz, tavuk kuyruk işte Van kuşu da değil. Artık biraz daha ileri bir boyuta taşıdılar. Van'da tavuk kuyruk yoktur demeye başladılar. Allah rızası için abi sen bir bilmeyenler için bir aydınlatır mısın insanları?
Ya şimdi tavuk kuyruk kuş vardı. Buna 35-40 sene önce de vardı. 50 seneye yakın mesela 48 seneden fazla ben kuş besliyorum. Yani yaşım 56, tavuk kuyruk vardı. Bak bu şekilde tavuk kuyruk. Mesela bu şu an patlıcan moru dedikleri böyle çok renkli olanlar dışarıdan kırılıp getirilen hariç Van'ın kendi tavuk kuyruğu bak bu şekilde kuşlarım var. Bunu mesela yazın uçurmuşum. Şu anda yine uçururum da. Şu an dışarıya bile çıkartmıyorum bu kuşu. Tavuk kuyruktur.
Bu havalarda uçurmuyorum.
Bu havalarda uçurmuyorum. Yazın 6,5-7 saate yakın da izlemişim bu kuşu.
Temmuz, Ağustos'ta değil mi abi?
Temmuz, Ağustos aylarında uçar da, taklası da, uçması da dört dörtlük de uçar.
Van'ın en sıcak aylarında.
Şimdi kırılan kuş hariç mesela bir kırma dedikleri dışarıdan gelenler, onlara mesela hak veriyorum. Bazı var ama bu şekilde Van'ın kendi has tavuk kuyruklarında uçma sıkıntı olmaz.
O sorun yoktur. Yani
Küpeli tavuk kuyruk dediğimiz kulak altlarında mesela bu boyunda şey olanlar, kırmızılık olanlar, onların çok çok uçları mesela var bende, o da var, yine uçuruyorum.
zincirli olanlar. Evet.
Yani uçar bunlar. Ama tabii o da değişiyor. Attıkları eşe de bağlıdır aslında. Dışarıda çok kırmışlardı, ona bir şey demiyorum da.
Yani genel kanı yanlıştı. Tavuk kuyruk uçmaz diye bir kural, bir kaide yoktur.
Öyle bir şey yok. Yetiştirmene bağlıdır.
Değersizdir diye bir kural, kaide yoktur.
Öyle bir şey yoktur. Yani iyinin iyisi bu kuşum mesela uçan kuşumdur. Yani tavuk kuyruk diyoruz ama uçar.
Uçar abi.
Tabii. Yani uçurmuşum da bile delili tespitidir de.
Fatih abi elindeki eski Van ırklarından Zeynep ırkı dediğimiz kuşumuz.
Evet.
Zeynep ırkı bizim çocukluğumuzda kuşçular arasında, yetişiciler arasında aslında çok tercih edilmezdi.
Evet.
Genelde sevilmez mi? Ama sevilmezdi ama şu an insanların en çok aradığı ırklar arasına girdi. Fatih abi o zaman niye sevilmezdi kuşlar? Bugün niye sevilmeye başlandı?
Ya şimdi bizim insanımız her sene bir modaya geçiyor. Bir Van'ımızın gerçekten halkında da bir sıkıntı başladı bu sefer. Renk, tip, o şeyler bu sefer başladı. Yoksa Van'ın en eski damarlarından budur. Bunlar da sıfırlardan gelmedi. Yine dumanlardan gelmedi bunlar da.
Evet. O da senin dumanlarından gelmedir.
He, dumanlarımdan yine aynı dumanlarım veriyor bu şekilde. Gerçekten uçuşları da çok çok iyidir. Bizim yani insanımız her sene bir şey çıkardığı için bu sefer her sene bir şey çıkıyor. Bir sene tavuk kuyruk, bu sene Arap moda olmuş. Halbuki uçan kuş mesela bizim burada makbulken şimdi insanlarımız renge gidiyor bu sefer. O da dışarı kuşlarından getirip mesela kırdırıyor aslında çok çok büyük hata yapıyorlar.
Tipe gitti. Zeynepler çok takla vurduğu için o zamanlar sevilmezdi abi. Yoksa öyle
Ya takla da vuruyordu, normal uçan da çok çok uçuyordu mesela bunlar.
demin Tuncer abi kendi burada göstermedi bize ama dedi işte takla çok yapardı, onun için sevmezdik.
Doğru diyor. Mesela taklası bende mesela vardı daha önce mesela çok çok önceki yıllarda gerçekten takla çok vurdular.
Ama Van'ın da en orijinal ırkı da Zeynep.
En orijinal ırkı da buydu yani Zeyneplerdi.
Evet.
Göylü çil dediğimiz tabir ettiğimiz bozlar.
Kara kuyruklar, süt beyazlar.
Kara kuyruklar. Ya şimdiki gibi mesela çok böyle boğma kara kuyruk değil, normal başı serpmeli kara kuyruklardı.
Evet. Bozlu.
Mesela bu şekilde kafa kırmızılar vardı. Böyle sıfırlar vardı. Çok boğma sıfırlar değildi. Sonradan nesil şey oldu. Mesela bak bu şekilde mesela şu olan kuşlar var. Ya bunlar hep evin yavrularıdır. Yani bunlar 33-34 seneden gelen kuşların şey soyu. Orada mesela yine Zeynep dediğimiz mesela daha koyu olan da var.
Evet. Daha tonları Zeynep'in de tabii kendi arasında ton farkı var.
Aynen öyle. Yani değişiyor. O da tabii insanlar da mesela buna şey yapıyor. Her yıl ayrı bir şey çıkarıyor. Ya ticaret amaçlı yapıyorlar ya.
Evet. Ama bence Van'ın en özel ırklarından biridir Zeynep kuş.
Bunlar iyidir. Gerçekten çok çok eskidir.
Şu an hiç bozulmamış ırklardan bir tanesi Van kuşlarında bence Zeynep şu an.
Bunlar.
Yani bunlar eski kuşlarımdandır. Hepsi. Fazla bunları mesela fazla uçurduğum kuşları mesela açıldığı zaman mesela bak kuşumu gece dışarıda bırakmışım, bu 6 ay sonra gelmiş.
Önümüzdeki bu kara kuyruklu bozlu olan. Evet.
Bu. O diğer göğül çil dediğim mesela bırakmışım bir sene sonra gelmiş.
Maşallah.
Kuşlarımın çoğunda o şey oluştu mesela. Göğüde bırakıyorum mesela hava bozuyor ya da fazla uçtukları zaman mesela dışarıda kalıyor.
Ama sadıklar. Bir sene sonra da evlerini buluyorlar, geliyorlar.
Sadıklar. Aynen öyle. 3,5 sene sonra gelen kuşum oldu.
Maşallah.
He vallahi 3,5 sene sonra da mesela gelen kuşum oldu o şekilde. Van mesela o kaçak mesela dediğimiz şeyi uyanık olması.
En büyük özelliklerinden biri de tabii evine sadık olması.
Yerine sadık olması. Aynen. Van kuşunun o özelliği çok zaten. En güzel şeyi o. Bir de her yıl mesela renk değişmesinin o özelliği güzel. Batıdaki gibi değil. Batıda mesela yavruyken neyse baş olduğu zaman da aynı renk kalıyor.
Ölene kadar da aynı renktir.
Ama bizim bu kuşlarda o yok.
Tüye,
Bizim kuşlarda gerçekten değişiyor.
ilk yavruyken farklı renktedir. Büyüdükçe, tüye girdikçe renkleri değişiyor, farklı bir kuş oluyor.
Yaşlandıkça mesela kuş şey yapıyor, renk değişiyor.
Değişiyor evet. Van'ın da çok özel bir ırk olduğu da burada anlaşılıyor aslında abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Fatih abi elindeki senin eski kuşlarından, Araplarından başı beyaz Arap.
Evet.
Fatih abi biliyorsun günümüzde Araplar çok kırıldı. Araplara hep şüpheyle bakılıyor. Van Arabı nasıl olur? Nasıl anlaşılır? Van Arabı alırken neye dikkat etmemiz gerekir? Bilen bilmeyen var. Bizi bir sen kendi bilgilerinle, geçmişe dayanan bilgilerinle bize bir anlatır mısın abi?
Ya şimdi Araplar, Van Arabi var. Eski çok Arabi. Çok da kırdılar. Çok dışarıdan Arap getirdiler. Şimdi Van Arabının çoğunlukla eski özelliği yani böyle biraz hafif renginin mat olması. Mesela bu şekilde benim kendi çektiğim bu şekil başı beyaz.
Evet abi.
Yapısı böyle. Bir de çoğu gelen Arapların çoğunda mesela dindik yapısı göz yapısından çok fark edilir. Eski Araplarla şimdiki Van'ın kendi öz Arabı. Şimdi gelen şu an dışarıdan gelenlerin çoğu göz kenarını mesela böyle bir kırmızı olması değişiktir. Bak bunların daha farklıdır.
Göz etrafı açık oluyor genelde o dışarıda gelen kuşların.
He, açık oluyor. Bunun yok bak mesela bu şekilde bellidir.
Tüyleri zaten gözün etrafını kaplamış.
Aynen. Bu da yaşlı bir kuştur. Bu 10 yaşının üstünde bir kuştur.
Evet.
10-15 yaşına yakın bir şeydir. Yani şey Arap'tır bu. Bir de bu şekilde bak. Bir de yine kendi evimin yavrularından. Bak bu da küçük. Yapısı küçük. Kendi evimin yavrusu.
Zaten baktığında yapısından
Belli ediyor zaten. Kuş yapısı, dindik gaga yapısı, gaga yapısı mesela şey olmayan, Van'ın öz Arabi olmayan dindik yapısı zaten burası çok büyük olur.
gaga yapısı geniş olur bir.
Gaga yapısı büyük olur, geniş olur. Mesela Van Arabı'nın bak bu şekilde. Küçüktür. Bir de aynen rengi de bile mattır.
Bizim klasik Van kuşumuzun yapısında olur zaten. Tam zilde değil, çok açık da değil ama mat olur genelde.
Değil. Tam şeve Arap dediğimiz değil aslında.
Evet.
Bak bu şekildedir. Böyle mattır renkleri. Bak vardır o diğer Araplardan bak bir tane daha mesela bunların kardeşlerinden şey yapayım.
Bunlar da hepsi bir damar ama değil bu arada.
Hepsi bir damar kardeşler bak şeyin yanında bak beyazı var. Çene altında beyazlık var.
Bahadır bak onu göster oğlum.
Evet.
Çene altında bak beyazlık var. Muhakkak bir nişan düşüyor ama ben çok belirgin bazılarında da olmuyor tabii. Değişiyor.
Fatih abi genel bir kanı olarak Van Arabında ya diyorlar paçada olması lazım beyazlığı ya da belinde beyazlığı olması lazım.
Ama küçüktür. Ya belinde olabiliyor da değil aslında, değişiyor.
İlla ki öyle bir kaide olması gerekir mi Van kuşunun? Bu kuş Van'dır veya da değil anlamak açısından. Öyle bir kaide yok değil mi abi?
Değil, onu bilemezsin o şekilde.
Evet.
Mesela var bende mesela bu içinde mesela beyazlık olan, belinde beyazlık olan Arabım da var mesela. Diken papak dediğimiz tabii, tutucu dediğimiz.
Ama insanlar işte bir beyazlık olduğu zaman biraz daha böyle sıcak bakıyorlar.
Aynen.
Ama olmayan, nişanı olmayana da illaki Van kuşu da değil diyemeyiz.
Öyle var. Nişanı olmayan da var mesela bak. Diyemezsin tabii.
Tekrar yönelttim.
Mesela bunlar kendi
Fatih abi bize bir daha anlatacak. Fatih abi, Van Arabı'nda nelere dikkat etmeliyiz?
Van Arabında şimdi bunun bu dindik yapısı çok büyük olmayacak.
Evet.
Bir de gözün etrafındaki bu et tabakası dışarıda olmayacak. Tüyle kaplı olması lazım. Çok normal batıdan gelen kuşların bu gözün etrafındaki o böyle et kesimi çok açıkta kalıyor.
Daha çıplaktır.
Halka olarak çıplak bir halde kalıyor.
Evet.
Ama bunlarda o şekilde değil mesela bak. Normal tam böyle tüy tam kapatmış vaziyette. Bir de gaga yapısı mesela bu kuş bir erkek bir kuştur. Dindik yapısına bak, dişi gibi mesela küçük.
Evet. Narin.
Narindir yani, öyle şey değil, çok iri böyle yapı değil.
Çok iri bir kuş da değil.
Aynen öyle.
Doğrudur.
Benim Araplarım hepsinde o var mesela. Çok iri şey etmez mesela. Van Arabı olmayan bir kuşta yani saklamıyorum da.
Hiçbir şey de ayırt edemese bile kanat sesinden, uçuşunda ve taklasında zaten kendini gösterir.
Aynen kanat uçuşunda takla yapısı uçtuğu zaman kuşun zaten bıraktığında o kuşun kanat sesi zaten batının kuşu şapşap ettiği zaman çok ses çıkarıyor.
Ses çıkarır. Doğrudur.
Bunlarda o yoktur.
Evet.
Yani bunda normal bizim Van kuşu gibi yani kanat sesi aynı Van kuşunun kanat sesi gibi yani şey değil.
Van Arabi besleyenlerin dikkat etmesi gereken şeyler bunlardır abi.
Aynen odur.
Evet.
Aynen öyle. Ama tabii insanlar yani şey yapmıyor. Normal Van Arabı olmayan biraz daha iridir. Kanat attığı zaman kanat sesinden bile fark edersin zaten.
Değil mi abi? Çok.
Kanat çırpma sesine o ses yapar, şey yapar. Mesela bak bunların normal yapısı yani normal şey değil. O Van Arabı olmayan şeylerde bak bu da bu şekilde. Senin dediğin mesela bu şekilde belinde beyazlık olan.
Evet, insanlarımız da belinde beyaz varsa tamam diyoruz ama bildiğimiz kadarıyla Konya kuşlarının da böyle sırtında beyazlık olabiliyor.
Belinde var. Bak bu şekilde. Ya oluyor.
O zaman onu da getirip insanlara Van Arabi diye verirlerse insanlar da kandırmış olurlar.
Tabii canım. Ya çoğu ayırt edemiyor. Zaten çoğu insan kuşu tanımıyor. Van'ımızda yani ben kendi Van'ın öz yerli kuşunu tanımayan insan çok var.
Maalesef abi çikolataya kiremit, kiremite sarı diye insanlar var.
He. Aynen. Çok var.
Burada bize bir çikolata gösterebilir misin Bahadır?
Tabii.
Fatih abi elindeki de eski Van çikolatalarından.
Aynen öyle.
Şu anki nesil kiremite çikolata diyor, çikolataya sarı diyor.
Değil aslında.
Farklı isimler takıyor aslında bilmediklerindendir.
Aynen öyle. Şimdi ya çikolata Arap kuşta mesela genelde gelir.
Fatih abi bize bir çikolatayı anlatır mısın?
Sıfırdan gelir. Bu şekilde çikolata dediğim çikolataya benzer. Gerçekten çikolata rengi.
Evet, zaten ondan çikolata diyorlar, evet.
He, ondan çikolata diyorlar. Yani kuşlara şey etmiyor. Yani tabii yeni nesil biraz daha batı kuşuyla şey ettiği için, karıştırdığı için o yüzden isim değişikliğine falan gidiyorlar. Yani ama bu normal Van'ın kendi has kuşu budur çikolata.
Böyle.
Evet. Beyazlıkları var. Kafası mesela bu şekilde beyaz.
Bu şekilde.
Bildiğimiz halis mulis Van çikolatası.
Aynen öyle. Kendi kuşlarımın yavruları.
Fatih abi elindeki de kiremit. Çünkü demin çikolatayla kiremiti karıştıran arkadaşlarımız olduğu için bize bir tanıt demiştik.
Aynen öyle.
Abi kiremitle çikolatayı nasıl ayırt ederiz?
Şimdi kiremitin rengi biraz daha açıktır. Çikolata renginden biraz daha açıktır. Kara kuyrukla normal çikolata arası bir şey yani böyle kiremit dediğimiz.
Daha açık. Aslında bildiğimiz kiremit tuğla rengine kaçıyor biraz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buna da kiremit diyoruz tabii.
Elimiz onlar da kiremit diyorlar.
Böyle çoğunlukla için bunlar.
Kiremit aslında orijinal kiremit böyle. Tabi bunların da tonları var.
Bu şekilde.
Daha kapalı olanı da var.
Değişik olanlar. Aynen öyle.
Daha açık olanı da var. Fatih abinin kümesinde açığı var. Onu gösterdik izleyicilerimize. Daha kapalısı da olsaydı onu da gösterecektik. Kiremitin de tabii kendi içinde değişik tonlara sahip olan cinsi var.
Çünkü genelde kiremit kuşun kafasında sarılık olur.
Evet.
Sarı bir de normal kiremit rengi mesela karışık olur bu şekilde. Böyle sarıya çalan renkler de var içinde. Kiremit kuşta.
Doğrudur. Şu an bu kuşta hem sarı renkler var.
Var böyle sarı sarı tonlar var. Böyle griye çalar, dumana çalar renkler işte bu şekilde karışık bir şey var.
Kiremitlik de var. Doğrudur abi. Van'ın en eski sarıları aslında böyleydi.
Duman kuştan gelmedir. Dindi böyle beyaz, kafa sapsarı böyle bu şekilde. Sarı serpmeli.
Kuyruklarında silmelik var abi.
Kuyrukları sarılı böyle hafif silme dumanlı sarılı. Bu şekilde.
Aslında bu da zaten dumanlardan gelmeli değil mi Fatih abi?
Dumanlardan gelmedir, evet.
Eski sarılar normalde böyle olur.
Böyleydi yani.
Herhangi bir şüpheye de yer yoktur. Zaten kuşun yapısı belli, rengi belli.
Aynen öyle.
Ama şu anki dışarıda gelen sarı kuşlarla bizim sarıları çok kırdıkları için maalesef orijinal Van sarısı da şu an şüpheli kuşlar arasında yer almaktadır.
Aynen öyle.
Bunlardır abi. Evet değerli dostlar.
Aynen öyle. Bir de yapı olarak da yani böyle narindir.
Doğru. Yapısal olarak da zaten
Yavru kuş gibi baksana elimin içinde.
atletik bir yapıya sahipti zaten Van kuşları.
Aynen öyle. Mesela avucumun içine olur. Küçük bir kuş mesela.
Evet.
Baş kuştur.
Van kuşu zaten çok çok iri de olmaz. Çok tabii aşırı küçük de olmaz.
Aynen damızlığa bırakırsın, uçurmazsın, cinsine bağlı.
İkisinin ortası bir şey. Evet. Şişer kalır, o ayrı.
Aynen o ayrı. Ben Van Arabı için diye mesela iri kuşum var. Çok iri mesela uçan kuşlarımdan iri kuşum da var. Çok çok mesela diğer kuşlara göre bayağı iri bak.
Evet maşallah bayağı bir uzun.
He. Boyun yapısı, kafa yapısı. Baktığın zaman mesela bunu Van kuşu demezsin belki. Çoğunlukla Van kuşu etmez. Gaga yapısı bak çok iri.
Bu da zaten binde bir çıkar böyle, çok sıklıkla da görmeyiz böyle.
Eski kuşlarımda tabii.
Evet. Böyle uzun kuşlar çok sık görmeyiz zaten.
Bende mesela iri kuşlar var. Kendi İranlılarımın gelen kuşlarım, eski kuşlarım, tek gözlerimin bu şekildedir. İridir bunların damarları.
Evet.
Onları da dumanla birbirine vurduğum için mesela bu şekilde hem duman vermiş de bir de iri yapı olarak da iri.
Yapısı olarak biraz daha öbürlerine göre iri.
Evet, yani biraz daha iridirler. Allah sizden razı olsun. Baş tacısınız. Baş göz üstüne geldiniz. Şeref verdiniz.
Allah sizden razı olsun abi. Bu güzel sohbetin için biz de size teşekkür ediyoruz.
Allah sizden razı olsun inşallah.
Bizi bilgilendirdiğin için, misafir ettiğin için sana sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz abi.
Allah sizden razı olsun. Sizden razı olsun.
Evet değerli dostlar, her telden kanalımızı izleyerek, bizlere abone olarak bizlere destek olabilirsiniz diyoruz. Esen kalın.